Önemli birkaç satırı kitaptan okuyayım size. Sayfa 203'ün başındaki ilk paragraf. Yukarıda belirtilen miktar ve ölçülerin altında kalan durumlar abdesti bozmaz. Buna göre ağlamak, gözden yaş gelmesi, bir yara kabuğunun kan çıkmaksızın düşmesi. Yaraydı, kabuk bağladı, iyileşti, kabuk döküldü. Bozmaz arkadaşlar. Bu sayacaklarım. Tükürük ve sümüğe az miktarda kan karışması. Ağız dolusu olmayan kusma. Isırılan elma, ayva gibi sert bir meyve veya kullanılan misvak ve diş fırçası üzerindeki akıcılığı olmayan kan. Dikkat edin, yazın başınıza gelebilir. Sivrisinek, bit, pire gibi haşeratın emdiği kan. Namussuz geldi kondu. Kanımızı somururken haberimiz olmuyor. Cenab-ı Allah öyle bir anestezi uzmanlığı vermiş ki ona, önce burayı bir güzel anesteziyle uyuşturuyor. Lokal olarak ısırıyor. Haberimiz bile olmuyor. Tam ayrılırken haberimiz oluyor. Bizden kan çıktı. Değil mi? Somurdu oradan sivrisinek. Demek ki bozulmuyor. Bit pire hakeza. Namazda sessiz gülme. Kendisi duyarsa namaz bozuluyor. Başkası da duyarsa abdest de gidiyordu, değil mi? Namazda uyuklama, tırnak kesme, tıraş olma. Berbere sorarız. Çünkü ustura kullanıyor saçlarımı, enseydi. Bir yerde bir kanama var mı, abdest bozulan bir şey? Yok dedi. Ezan okundu, berberden çıkar namaza gideriz. Bunlar <clears throat> aksi bir şey olmadıkça ilki olarak abdesti bozmaz. Abdest organlarında birisini yıkayıp yıkamadığında daha sonra tereddüt eden kimse bu durum sıkça oluyorsa yoğunlaşmış kanaatine göre davranır. Eskiler buna zan-ı galip derler. Yani %50 zannın altında mı üstünde mi? Zannı galip üstünde olanlar demektir. Müellifimiz de Türkçeleştirmiş bunu. Yoğunlaşmış kanaat demiş. Güzel. <laughs> %50'den daha fazla bir zan ile amel eder. Diğer yandan abdestin bozulup bozulmadığı ile ilgili görüş ayrılığı bulunan konularda ihtiyatlı davranmak uygundur. İhtiyatlı davranmak her zaman için uygundur. Özellikle imam olan kimselerin cemaatin de mezhep durumuna dikkat alarak abdestinin diğer mezheplere göre de bozulmamış olmasına özen göstermesi şart değilse de güzel bir davranış olur. Onun için Allah hastalığına şifa versin. Ben Sokakbaşı tarafında oturduğum zaman namazları Ulu Cami'de kılardım. Vakkas Hoca Efendi evinden abdesti gelse bile camide muhakkak ceketini çıkarır, kollarını sıvar, yeniden bir abdest alırdı.
Çünkü merkez camidir, ulu camidir değil mi? Şafi de olur, Maliki de olur arkasında. Bütün mezheplere uygun abdest alırdı. İmamların bunları bilerek bütün mezheplere göre namazı sahih olacak bir şekilde olması iyidir arkadaşlar. Bu bilinç, bu bilgi, bu şuur meselesi öyle yaparlarsa iyidir. Şart mıdır? Değil. Böyle olmazsa namaz olmaz mı? Değil. Ama yaparsa iyi olur.